Yayılması denir.
Çok güzel. Şimdi arkadaşlar bakın. Bunu şöyle ısının yayılım yollarını üç başlık altında toplayabiliriz arkadaşlar. Bir, temas ile ya da buraya iletim ile de e, yazabilirsiniz arkadaşlar. Farklı isimler de verebilirsiniz. Çok önemli değil. Burada sıcak olan bir cisim soğuk olan bir cisme dokundurulduğunda sıcaktan soğuğa doğru bir ne geçişi olur? Isı geçişi olur arkadaşlar. Bu ısı geçişi e, ne yapar arkadaşlar? Temas ile olur ya da iletim ile olur. Örnek veriyorum. Elime bir soğuk su aldım. Yazın hava sıcak değil mi arkadaşlar? Soğuk su içiyoruz. Soğuk su aldım. O soğuk suyu tuttuğum anda elim ne olur arkadaşlar? Soğur. Elim soğurken şişe ne olur arkadaşlar? Isınır. Elim sıcak olduğu için elimden şişeye doğru ne geçişi olur? Isı. Çok güzel. Bakın burada çok fazla bir önemli bir durum yok. Zaten bunu hepimiz farkındayız. E sekizinci sınıf içinde çok fazla gerekli mi? Tartışırız. Sıcaklık konusunda tabii ki bunlara değineceğiz. Isı nedir, sıcaklık nedir kavramlarına değineceğiz. Ee, ama böyle çok buradan detaylı bir L G S sorusu çıkar mı? Çıkmaz. Isı sıcaklık konusunda anlatacaklarımızdan tabii ki çıkabilir mi? Çıkar arkadaşlar. İkinci soru, ikinci yayılım yöntemine geldim arkadaşlar. Burada sizin de gördüğünüz gibi nedir arkadaşlar?
Işıma.
Işıma. Işıma nedir arkadaşlar? Isının ışık ile yayılmasıdır arkadaşlar. Örnek veriyorum. Güneş bize ne gönderiyor?
Isı.
Yanlış. Ne gönderiyor?
Işık.
Işık gönderiyor arkadaşlar. Isı maddesel ortam olmazsa oluşmaz, yayılmaz arkadaşlar. Ne yani yayılmaz dediğim ışık ile yayılabilir sadece. O yüzden uzaydan bize gelebilmesi için nasıl geliyor? Işıkla geliyor. Hem dünyayı aydınlatıyor hem de dünyaya ne veriyor arkadaşlar? Isı veriyor. Bu sayede ısıtıyor arkadaşlar. İkinci bir örnek olursa ışıma arkadaşlar. Biz mesela U F O tarzı e, şeyleri açıyoruz değil mi arkadaşlar? Elektrikli sobaları açıyoruz. Onlar çevresine ısı yayarken bir de ne yayıyor arkadaşlar?
Işık.
Işık. O ışıkların içerisinde de ısı enerjisi barındırmıyor mu?
Evet.
Barındırıyor. Biz ışığa doğru elimizi tuttuğumuz zaman daha çok ısınırken gölgede durduğumuz zaman o ışık vurmadığı zaman daha az ısınıyoruz değil mi arkadaşlar?
Evet.
Dolayısıyla ışıma ile ısının yayılımında ne yaptık? Kavradık. Var mı sorusu olan buralarda arkadaşlar? Var mı anlaşılmayan bir şey? Peki. Devam ediyorum. Bizim için önemli olan arkadaşlar konveksiyonel ısı yayılımı. Peki. İsmin arkadaşlar sizi böyle tereddüte düşünebilir. Çok zorlanacağınız bir şey değil. Bunu anlamanız için size birkaç tane soru soracağım. Ondan sonra konveksiyonel yayılıma geçeceğiz. Ama ilk başta genel, sonra özel sorular soruyorum arkadaşlar. Başlayalım.
Bu petek odanın sağ tarafında. Sol tarafında petek var mı?
Yok.
Yok. Peki bu petek tüm odayı nasıl ısıtıyor?
Borularla. Havayla.
Borularla. Peki oradan boru geçiyor mu?
Hocam borular ile.
Tek tek. Boru geçiyor mu oradan?
Hayır.
Geçmiyor. Nasıl ısıtıyor? Evet.
Havayla.
Çok güzel. Havayla. Havayla nasıl ısıtıyor?
Hava. Hocam karşıya veriyor havayı.
Hocam, hocam ısı yayılıyor.
Nasıl yayılıyor işte onu soruyorum. Isı yayılıyor da nasıl yayılıyor?
Havayla işte. Hocam hava. Konveksiyon.
Öyle böyle yayılıyor yani.
Havayla, havayı ısıtıyor hocam.
<laughs> Evet.
Sürtünmeyle.
Sürtünme yok, yanlış. Evet. Şimdi arkadaşlar.
Hocam havayı ısıttığı için. Havayı
Çok güzel. Hava ısıttığı için ama bunun bir prensibi, prensibi ve yöntemi var. Size bu işin mantığını anlatacağım. Şimdi konveksiyonel yayılımı bir tarafa koyuyoruz arkadaşlar. Ben size soru soruyorum. Ee, elimde bir bardak su var. İçine bozuk para attım. Batar mı yüzer mi?
Batar.
Peki neden batar?
Ağır olduğu için.
Yanlış.
Demir olduğu Suyun yoğunluğu.
Gemi ağırdır ama suda batmaz.
Hocam demir olduğu için.
Niye?
Çünkü yoğunluk.
Çok güzel. Biz yedinci sınıfta ne kavramı gördük? Yoğunluk kavramı gördük. Tamam mı arkadaşlar? Yoğunluk kavramı gördük. Dolayısıyla arkadaşlar bakın, yoğunluğu fazla olan cisimler nereye doğru hareket eder? Aşağı doğru hareket eder arkadaşlar. Yoğunluğu az olan cisimler nereye doğru hareket eder?
Yukarıya doğru. Tarafa doğru.
Yukarıya doğru hareket eder arkadaşlar. Şimdi buradan e, bir örnek daha yapalım. Mesela arkadaşlar bir tane top aldım. Topu suya batırdım. Top nereye doğru hareket eder?
Yukarıya.
Yukarıya değil mi? Suyun yüzeyine çıkar. Niye? Topun yoğunluğu daha az olduğu için.
Evet, az oldu.
Son uyarı. Haberin olsun. Dersle ilgileniyorsun. Ama başka bir şeyle ilgilenmiyorsun. Şimdi arkadaşlar topun yoğunluğu az olduğu için nereye hareket eder? Yukarı.
Yukarıya.
Bir tane daha örnek vereyim arkadaşlar. İşte ee, Ürgüp'te, Göreme'de arkadaşlar böyle balonlar var biliyorsunuz değil mi?
Evet.
Balonlar arkadaşlar hava ısıtılarak nereye doğru hareket ediyor?
Yukarıya.
Yukarıya doğru hareket ediyor. Niye? Yoğunluğu azaltıldığı için arkadaşlar. Sonra içindeki hava soğutularak, yani ateşi azaltarak arkadaşlar hava soğuyor. Yavaş yavaş nereye iniyorlar?
Aşağıya.
Aşağı iniyorlar. O balonların hareket prensibini şimdi daha iyi anladık mı arkadaşlar? Güzel. O zaman benim elimde şöyle bir bilgi var. Yoğunluğu az olan madde nereye hareket eder? Yukarı.
Yukarı.
Yoğunluğu fazla olan?
Aşağı.
Şimdi ben elime bir tane balon aldım. Nefesimle doldurdum. O balon bıraksam nereye hareket eder?
Yukarı.
Yanlış.
Aşağıya.
Aşağı arkadaşlar.
Aşağı.
Çünkü benim nefesimin yoğunluğu havadan daha fazladır arkadaşlar. Bırakırsanız aşağı iner. Ama o balonun içine helyum doldurdum. Nereye hareket eder?
Yukarı.
Çünkü helyum gazı havadan daha az yoğundur arkadaşlar.
Hafif.
Hafif demek doğru değil. Az yoğun olduğu için helyum nereye hareket eder? Yukarı. Çok güzel. Bu birinci e, şeyimiz arkadaşlar, sorumuzdur. Bunların hepsini birleştireceğiz. Orada toplayacağız arkadaşlar. İkinci soruma geliyorum. Sıcak olan yer mi daha yoğundur? Soğuk olan yer mi daha fazla yoğundur arkadaşlar?
Soğuk. Sıcak. Soğuk. Sıcak. Soğuk.
Tamam, hemen kafada bir soru işareti var. Gel oğlum yanıma.
Şimdi sıcak havada sen evde yatıyorsun ama zehir gibi sıcak var, tamam mı? Zehir gibi sıcak varsa sen böyle nasıl yatarsın?
Hocam üzümü falan açar.
Evet, sere serpe yatarsın değil mi? Gel bu tarafa dön arkadaşlarına. Nasıl yatarsın? Böyle sere serpe yatarsın değil mi arkadaşlar? Peki soğuk havada nasıl yatarsın? Buz gibi havada.
Hocam böyle yapıyorum.
Şey.
Küçülürsün değil mi? Şimdi size soruyorum arkadaşlar. Sıkışık olduğu durum mu daha yoğundur? Yoksa gevşek olduğu durum mu daha yoğundur? Sıkışık oldu. O zaman bir soğuk hava daha yoğunken sıcak hava daha az yoğundur arkadaşlar. Anlaştık mı? Şimdi çıkarımı tahtaya yazıyorum. Yoğunluğu az olan hava nasıl havadır arkadaşlar?
Sıcak.
Yoğunluğu fazla olan hava nasıl havadır? Bunu da öğrendik mi arkadaşlar? Çok güzel. Bakın bunu kendinizden çıkarttık. Kışın ne yaparız? Küçülürüz arkadaşlar. Sıkışırız. Yoğunluğumuz artar. Yazın ne yaparız? Sere serpe yatarız. Niye? Hava sıcak olduğu için yoğunluğumuz azalır. Ya da yoğunluk kavramını daha iyi örneklendirmek istersek arkadaşlar trafikten pay biçebiliriz. Arabalar sıkışık olduğu zaman biz ona ne deriz? Yoğunluğu fazla, trafik yoğun deriz değil mi arkadaşlar? Arabalar böyle sıkışık olmadığı zaman yoğunluğu ne deriz arkadaşlar? Az. Trafik yoğunluğu az deriz değil mi arkadaşlar? Var mı sıkıntı?
Yok.
Çok güzel. Şimdi ısının konveksiyonel yayılımına geçiyoruz arkadaşlar. Bakın tekrardan bu öğrendiğimiz tüm bilgileri burada kullanacağız. Bizim sınıfımız burası olsun. Buraya geldim, bir tane ne çizdim arkadaşlar? Kalorifer peteği çizdim. Bu kalorifer peteği nasıl?
Sıcak.
Kışın yandığı için burası nasıl?
Soğuk.
Soğuk. Şimdi arkadaşlar bakın burada ne var? Hava tanecikleri var değil mi arkadaşlar? Her tarafta var hava tanecikleri. Orada da var. Şimdi arkadaşlar bu petek tüm odayı ne yapmak istiyor?
Sıcak.
Isıtmak istiyor. Başlangıçtaki sorumuz neydi? Bu petek bu odayı ısıtıyor. Ama nasıl ısıtıyor? Tamam. Şimdi öğrendiğimiz bilgileri yorumlayalım. Buradaki sıcak, petek sıcaklığı, buradaki soğuk havaya ne veriyor arkadaşlar?
Sıcaklık.
Isı veriyor. Peki buradaki havanın ısısı ne oluyor arkadaşlar?
Fazla oluyor.
Artıyor. Isı arttığı için sıcaklığı ne oluyor?
Artıyor.
Sıcaklığı artarsa yoğunluğu az mıdır fazla mıdır?
Fazla.
Peki buradaki havanın yoğunluğu ne oluyor? Azalıyor. Azal, azaldığı zaman nereye gidiyor?
Yukarıya.
Yukarıya gidiyor. E buradaki hava ısınıp yukarı gidiyorsa buradaki kişiler havasız mı kalacak? Hayır. Buradaki soğuk hava gelecek, bu tarafa gidecek değil mi arkadaşlar? Oradaki boşluğu doldurmak için. Buradan o zaman soğuktan sıcağa doğru bir hava hareketi oluşacak. Doğru mu arkadaşlar?
Evet.
Isınan hava tekrardan yukarı çıkacak. Soğuduktan sonra tekrardan dönüp peteğe gelecek değil mi arkadaşlar? Bu şekilde ısınan hava yükselecek, soğuyan hava yatay yönlü hareketle buraya devam edecek. Bu şekilde tüm oda ne olacak arkadaşlar?
Sıcak.
Isınacak. Biz buna ne diyoruz? Isının konveksiyonel yayılımı diyoruz arkadaşlar. Ne diyormuşuz?
Isının
Çok güzel. Var mı burada sorusu olan? Var mı anlaşılmayan bir şey?
Hayır.
Peki bizim bu kazanımımızın sekizinci sınıfla bağlantısı ne hocam? Arkadaşlar bakın. Soğuk yerden sıcak yere doğru olan yatay yönlü hava hareketine ne denir biliyor musunuz?
Rüzgar.
Rüzgar. Biz birinci ünitede hava olayları kısmında neyi göreceğiz?
Rüzgar.
Rüzgar. Ama örnek veriyorum işte bunu biraz daha büyütelim arkadaşlar. Büyük eksende düşünelim. Diyelim ki bir taraf şu karşıda gördüğünüz yer soğuk. Bu tarafta ne olsun?
Sıcak.
Sıcak. Oradan buraya doğru ne gelecek?
Soğuk.
Hava. Yatay yönlü hava hareketi. Biz buna ne diyoruz? Rüzgar. Yazdayız değil mi arkadaşlar?
Evet.
Denizler mi e, soğuktur yoksa karalar mı arkadaşlar?
Karalar.
Hocam.
Deniz.
Denize neden giriyoruz kızım kara soğuksa? <laughs> Bir daha düşünüyoruz. Deniz soğuk olduğu için denize giriyoruz değil mi arkadaşlar? Şimdi deniz karadan daha soğuk olduğu için arkadaşlar, gündüz vakti düşündüğümüz zaman gündüz soğuktan sıcağa doğru ne gelecek? Rüzgar. Bu denizden karaya doğru esen rüzgara ne denir biliyor musunuz? Meltem rüzgarları denir arkadaşlar. Deniz meltemi denir hatta böyle. Püfür püfür eser arkadaşlar. Gece de bunun tam tersi olur. Şimdi bu sekizinci sınıf konusuna daha detaylı girmiyorum. Size zaten bu rüzgar konusunu detaylıca anlatacağım. İkinci dersimizin son yirmi dakikada size notlar da dağıtacağım arkadaşlar bu üniteyle ilgili. O yüzden genel prensip olarak sadece şunu görmenizi istiyorum. Bir önceki kademede öğrendiğiniz bazı kazanımlar, bir sonraki kademede öğrendiğiniz bazı kazanımlara, öğreneceğiniz bazı kazanımlara ne oluşturuyor arkadaşlar? Zemin oluşturuyor. O yüzden o kazanımlar bizim için önemli.
Önemli.
Yani yedinci sınıfı niye tekrar ediyoruz? Aslında gelecek bilgileri daha iyi kavrayabilmek için. Sorusu olan var mı?